Bugün sizinle acayip bir şey deneyeceğiz. Bildiğiniz üzere benim rütbe 15 o 15 olmayan karakterlerim var. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 9 10 tane var arkadaşlar. İşte biz bu videolarda onları bir challenge yapacağız. Bir 15 rütbe yapma challenge yapacağız. 10 dakika içerisinde 10 dakika içerisinde 15 rütbe yapabilecek miyiz? Arkadaşlar, videoda geçmeden önce lütfen ama lütfen sizden bir şey isteyeceğim. Yani abone olup like atmayı unutmayın. Ama yorumlara da kaç seviyesiniz, hangi karakteriniz var yazmayı unutmayın. Hadi başlayalım hemen. Arkadaşlar, Surge'de gerçekten zor olacak ya. Kendime inanmıyorum. Biraz inanıyorum, biraz inanmıyorum. Çünkü hani arkadaşlar şimdi Surge iki seviyedir ya. Benimki daha dün yeni çıktı. İki seviye olduğundan da bak görüyorsunuz arkadaşlar. Yani yapacak çok sinir oluyorum. Ama onlara gününü göstereceğim. Eksi 2 yedik, bir şey olmaz. Onlara gününü göstereceğim. Beklesinler. Arkadaşlar şu an 9000 kupayız arkadaşlar. Yani 10.000'e doğru gidiyoruz. Allah kahretsin ya. Bu nedir ya? Benim karşıma güzel bir karakter çıkmayacak mı? Yes, sonu. Jack'i öldürdük arkadaşlar. Evet. Şimdi havaya girdim biraz. Evet. Kendimizi 2-2 yapalım. Jesse var. Jesse'yi alsa biz. Evet, Jesse'yi de aldık. Helal olsun bize. Şurada bir ultiyi basalım. Yes be. Şimdi 10.000 olunca suyu da alacağız. Suyu da maxlayacağız arkadaşlar. Evet, şu anda. Aa, canıma bakın ya. Çok az kaldı. Şu iki alsam çok iyi olur. Onu da aldık. Son bir ulti kaldı. Onu da tam bir ulti yapalım. Uy, şimdi. Evet, şimdi gel buraya 8 bit. Allah kahretsin ya. Nasıl yapamadım? Yes, öldürdüm arkadaşlar. İşte bu. Arkadaşlar 8 dakikamız kalmış. Bence yapamayacağız. Ama elimizden geleni yapacağız yani yapabildiklerimiz olacak muhtemelen. Yapamadıklarımız zaten artık video dışında yapacağım ben de. Stu'yla hiç uğraşmak istemiyorum. Aslında Stu'yu yenebilirim. Stu'yu yenebilirim.
Şu yükü de alalım. Evet, iki yük oldu. Şimdi Stu gelsin. Ah. Stu çok hızlı vuruyor. Ya gel kardeşim, saklanma ya, saklanma saklanma. Ya bu nedir ya? Ne kadar korkak herifler ya. Arkadaşlar yani bu challenge gerçekten zor yani. Hiç göründüğü kadar kolay değil. Şimdi diyeceksiniz ki ben yapabiliyorum tek ama arkadaşlar şimdi heyecandan, bunu sizin için bir heyecandan böyle en kısa sürede bitirmek istiyorum. Bu challenge'ı kazanmak istiyorum. Yani hatta heyecandan hatalarım olacaktır. %100. Sizinki de oldu. Penny var. Kürt bulmuş. Penny alabilirim. Gel kardeşim, gel buraya. Ya kardeşim. Ya bakın ya adam bir. Ben ne yapayım artık ya? Gerçekten Surge'üm 2 seviye olduğundan çok kötü gidiyoruz arkadaşlar. Gerçekten çok kötü gidiyoruz. Ha bir de arkadaşlar yorumlara hangi oyunlar oynadığınızı söylemeyi unutmayın. Birlikte oynarız belki. Yani videonun altına da ID'mi yazacağım. Artık istek atarsınız. Birlikte oynarız. Oha arkadaşlar, gördünüz mü? Canım fullken adam bana tek attı ya. Ben artık ne yapabilirim? Adam benim normal Penny normal vuruşu 945. Hadi bir iki yükte gelsin, hadi 1500 olsun ya. 3000 canım gidiyor ya. Bu ne biçim ya? Gerçekten Surge oynamak çok zor. Ancak böyle full seviye yapmak ha. Sadece full seviye yapmakla olunuyor. Her karakterden kaçmak zorundasın. Her karakterden korkuyorsun. Çok kötü bir şey ya. Oyundan keyif alamıyorsun. Bedava yük, bedava yük, bedava yük. Bedava yük. Ha, ayı bizi öldürmesin mi lan? Çekil buradan ayı. Seni lanet olası pislik. Arkadaşlar daha bir ulti basmadık ama 5 yük yaptık. Hadi son 2 kişi kalmış. Acele bitirelim. Neredeler acaba? Neredesiniz lan? Çıkartın kendinizi ortaya. Burada yük var arkadaşlar. Onu da alalım. İşimizi garantiye alalım. Evet. Ya kardeşim ya. <laughs> Biraz komikti. Saldırmadım. Çünkü birbirlerinin canını alacaktı. Ben bekledim onları. Onun taktiksel bir duruma yani.
Arkadaşlar galiba kaybedeceğim. Büyük ihtimalle. Bu çok zor ya. Hiç kaybetmeden olsa bile 10 dakikada yapmak gerçekten zor. Hiç kaybetmesen. Oha, Byron geldi. Uy. Byron bizi yedi be. Hamsi gibi yedi anasını satayım ya. Her karakterden kaçmak gerçekten çok zor. Arkadaşlar en azından bir rütbe artırmalıyız yani. Hadi. En azından bir 12 rütbe olalım ya. Son 4 dakikamız kaldı arkadaşlar, yapamadık. Yani çok üzgünüm, yapamadık ama mutlaka bir karakterle yapacağız. Bunun devamı da gelecek. Ah be, bu nedir ya? Emzi öldürdük, Emz de bizi öldürdü ya, Allah kahretsin. Arkadaşlar son 12 rütbe olmamıza son 3 kupa kalmış. Ve bizim de 3 dakikamız kalmış. Allah kahretsin ya. Yapamadık arkadaşlar. Gerçekten çok özür dilerim. Kusurumu affedin ya. Bu challenge yapamadık. Colette'i öldürebilir miyim? Öldürebilirim yani. Şimdi öldürmem zorlaştı. Ya Allah kahretsin ya. Çok kötü ya. Çok kötü, çok kötü ya. Kendimi toparlamalıyım arkadaşlar. Yani arkadaşlar şimdi görüyorum yani şimdi YouTube'a 3 tane video attım. İzliyorsunuz ama abone olmuyorsunuz. Gerçekten çok kırılıyorum yani ya. Burada sizin için emek harcıyorum. Böyle yapmanız gerçekten beni çok üzüyor. Yani sadece sizden bir abonelik istiyorum yani. Çok zor bir şey değil. Sadece altta abone olup tuşuna bas. Bu kadar. Sizden bir maddi para olarak hiçbir şey istemiyorum. Ah be canımız 500. Ay kaç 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 kaç, Tara geliyor, Tara geliyor, kaç kaç kaç. Orada Baypi, burada Tara, orada Stu.
Allah kahretsin ya. Acaba 12 rütbe olduk mu? Olamadık arkadaşlar. Son 2 kupa kaldı. Bizim de bir dakikamız kaldı. Evet, bu hesaplaşmayı kazanıp videoyu bitireceğim arkadaşlar. Kötü oldu ya. Kendimi kötü hissettim gerçekten. Yani Surge gibi bir karakterle 10 dakikada 15 rütbe olmamak gerçekten beni çok kötü hissetti. Ama arkadaşlar şimdi şu şeyi de unutmayalım yani. Benim neye göre 10 dakika hesapladığım çok erken bitiyor 10 dakika. Gerçekten. Hani benim saatim daha hızlı gidiyor. Onu size söylemek istiyorum. Evet, bir tane vurduk. Diğerini vuramadık. Allah kahretsin. Hadi inşallah olduk ya. İnşallah olduk. Allah kahretsin ya. Ha, 10 dakika oldu ya. Allah kahretsin. Neyse acele bunu oynayıp acele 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 hadi aç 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 aç, aç oğlum, biz açız açız. Biz açız oğlum. Biz Brawl Stars'a açız oğlum. Açız. Hadi Surge, hadi Surge ya. Acele şu 12 rütbe olmak istiyorum. Aha, Stu geldi. Stu'ya karşılmaz ya. Gerçekten Stu'ya karşılmıyor. Cana bak ya. Adam beni iki vuruşta neler yaptı. Gel oğlum, oğlum gel buraya. Allah kahretsin ya. Allah kahretsin, Allah kahretsin. Neyse arkadaşlar, video bu kadar uzun olmasın. Arkadaşlar çok güzel. 13 kupa kazandık 10 dakika içinde. Neyse arkadaşlar, sonra görüşmek dileğiyle başka karakterler izleyeceğiz. Yani şey kalmış yani. Emz kalmış. Emz'i yaparız artık ya. Carl kalmış, Tick kalmış, Gene kalmış, El Primo kalmış, Darryl kalmış, Poco kalmış. Ondan sonra Penny kalmış, bir de Surge kalmış. Şimdilik görev yok arkadaşlar. Brawl Stars'da yani Brawl Pass'ta 21. kademedeyiz. Bir şey olmaz yani arkadaşlar. Sonra görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayınız. Yorumlara hangi oyun oynadığınızı ve hangi karakterde en sevdiğiniz karakter ve o karakterde kaçıncı rütbede olduğunuzu söylemeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle, görüşürüz.